Bir daha alıp gel. seksen lira. Değil mi? yirmi dokuz doksan beş lira. Ne kadar bu? Ne kadarlık?
Kaç kilo?
Suyu var. elli dokuz doksan. Saat köşe açılsın. Bir de şuna bak, biber var. Bir de karabiber çayı yaz. yirmi bir doksan. Fatih. Dermasyon fasulye. Dermasyon mu? Tamam. Dermasyon. Tamam.
otuz yedi doksan yazıyor.
seksen tablet yüz yirmi yedi nokta doksan.
On yedi buçuk mu? Küçük olan yedi. Yanında duruyor etiket de bir şey var. Asiye şu afişi bir getirir misin? İkili var ya, ikili afiş.
Ee, otuz altı elli. Bir de şeye bakalım. Kırmızı mercimek.
altı yetmiş beş.
Tamam.
altmış dört doksan beş.
elli dokuz doksan.
Bulgur yaz. altı elli. Bir tane makarna al. Bir tane de makarna aldım. beş elli.
Dur dedim, ben şey dedim, parası dedim, kaç lira dedim, yüz yirmi beş lira dedim. Ondan sonra beni yüz seksen altı lira otuz lira, yüz on beş lira attı.
Kaç para?
altı yetmiş beş.
Evet.
beş kiloluk. beş kiloluk kırk bir doksan.
yüz dokuz lira kontrol edebiliriz, beş litrelik.
Senin şey, Ankara
Abi çay otuz dört doksan beş. Tamam. Gramaj ortalaması bu altmış üç yetmiş iki gramaj ortalaması olduğu için bu daha biraz pahalıya geliyor.
Ha, biraz daha iyi. Cumhurbaşkanımızın e, tüm marketlerde indirim uygulanmasıyla ilgili e, bize düşen görevlerle ilgili Belediye Başkanımız Sayın Hidayet Kılınç'ın e, talimatıyla marketlerimizde ve e, zincir marketlerde üretim e, denem, e, denetimlerine başladık. Şu ana kadar e, çok e, cüzi bir fiyat indirimi görülse de daha e, tam olarak görülmemekte. Bunlarla ilgili denetimlerimiz devam edecek. Vatandaşımıza daha hesaplı ve daha uygun fiyata gıda, temel gıdada ve diğer gıdalarda ulaşım sağlamayı düşünüyoruz.